Tarihler bin beş yüz yirmi dokuza geldiğinde Avusturya Arşidükü Ferdinand kendini Macar kralı ilan eder ve Budin'i kuşatıp ele geçirir. Bunun üzerine Kanuni Sultan Süleyman büyük bir orduyla harekete geçer ve Budin'i tekrar alır. Bunun ardından da Viyana üzerine yürür. Pargalı, sefere çıkacağız. Her şey hazır mı?
Hünkârım her şey hazır lakin e, toplar hava koşullarından ötürü hareket ettirilemiyor.
O zaman maalesef yapacak bir şey yok. Büyük topları burada bırakacağız. Küçük topları alın, harekete geçiyoruz.
Emredersiniz sultanım.
Kanuni Sultan Süleyman Budin'i ele geçirdikten sonra Viyana'ya sefere çıkmak ister. Ferdinand ise bunu duyunca Viyana'da birçok asker bırakarak kaçar. Lakin Kanuni Sultan Süleyman Budin seferinden sonra ağır topların getirilemeyeceğini fark eder çünkü hava koşulları kötüdür. Osmanlılar o dönemlerde genellikle kuşatmalarda lağımları kullanırdı. Lağımlar savaşlarda surların altına girmenin ve kalenin içine sızmanın en iyi yoluydu. Osmanlı da bu yolu kullanarak lağımlar kazmış ve dinamitlerle surları patlatarak gedikler açmıştı. Osmanlı birlikleri hem surlara hem de şehrin diğer kapılarına yönelik saldırılarını arttırmıştı. Fakat Avusturya garnizonunun güçlü direnişi Osmanlı birliklerini sürekli geri çekilmeye mecbur bırakıyordu. Osmanlı bombardımanları sırasında kale komutanı aldığı bir gülle darbesiyle hayatını kaybeder. Bu olay Viyana garnizonunda büyük bir hüzne ve moral bozukluğuna sebebiyet verir.
Osmanlı birlikleri dinamitlerle patlatılan surlara doğru saldırılar başlatmış fakat bu saldırılardan da bir sonuç alınamamıştı ve ağır kayıplar verilerek geri çekilmek mecburiyetinde kalınmıştı. Osmanlı kışın gelmesiyle birlikte hava koşullarının zorlaşması ve kuşatma toplarının savaşa getirilememesi sebeplerinden dolayı kışın zorlukları eşliğinde daha fazla kayıp vermemek için geri çekilir. Her ne kadar Osmanlı bu savaşı kazanamamış olsa da yine de Almanlar Macaristan'dan defedilmişti.